Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomu geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar, Sevmek Yüzünden filminin e, e, başrol oyuncusu Ayça Ayşin Turan ve partneri e, Serhat'tan e, yepyeni muhteşem foto paylaşımı geldi. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizlere, sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.